Merhabalar arkadaşlar, FameGamers'a hoş geldiniz. Ben Şafak, Tarkan Batuhan.
Ben Batuhan.
Ben de Tarkan.
O da Talkan bebe.
Kanka ismimizi göster, ne olacağını göster. Ee,
Chase dedi de oğlum.
abi boş ver ya, takma takma ya. Küfür falan şimdi. Salla abi salla.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Komik değil tabii ki de, Allah Allah. Terbiyesiz çocuk.
Ne gülüyorsun?
Allah ya aşkına sıçtı attı.
Çünkü sen bir sıçmışsın.
Haritaya ne gerek var?
Adamlar boşta gitti, biz de sola gidiyoruz. Şahin K, Şahin K.
Ya, biz hiçbir şey demedik, adamlar bize bulaştı şimdi. Şu an isimleri
Ben buna söverim oğlum.
Bu taraftan. Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Bırak.
ee, ben de bak şöyle diyeyim. E, sabotaj zaten sabotaj çekiyor yani o Şafak. Yanındaki Trish, e, Trash.
Triş değil, şunu triş deme yeter.
Stres,
Ben bir perdeyi kapatıp geliyorum, dur.
E, yukarıdaki yedi level, Noob, Chase, Batu, tek ya şey.
Lan.
Kanka senin başka canı yok mu?
Minyonlar harekete geçti.
Yok kanka.
Yani özellikle
otuz levellik şey çarım vardı. Ne dişme.
iyi.
Gold beş çarım vardı.
Oo büyük. E, özellikleri yanlış kaldı,
Geldim.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
unuttu. Evet, kaçtılar.
Aa.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Adamın interneti bok gibi. Şahin bir de konuşuyor amına koydum.
Trolleyesim geldi ya.
Ya Batu al lan al kanka, ya da boş ver ya, sonra diyecekler şey hile şey yap.
Trolleyeyim mi lan bunları?
Yok mal mısın, hayır.
Abi boş ver, boş ver, Şafak yapma. Yo gitme.
Ya çık çık, adama ex gelmeyecek, Allah Allah.
Gitme gitmesin abi. O adamı sevmedim ben. Gelmiş yedi level diye adamı noob diyor.
Olamaz mı?
Lan!
O sen çık.
Bunlar iki kişi.
Noob demedi ki.
Allah Allah. <laughs> Ay kanka sen kasılma yani, biz bu oyunu çeviririz merak etme. Bas kalma kanka.
Elleme sakın ha bak. Sakın ha bir daha minyon vurma.
Bu sefer inşallah, bu sefer inşallah ses geliyordur Şafak.
Ana son.
İkimiz çekmiştik Şafak'la. Ee, ses gelmedi dedi ve benim
Bakayım mı diyeceğim de şimdi bakma.
bak kanka ya.
Yok, geliyor geliyor.
Emin misin? Tamam.
Evet, çok güzel geliyor abi.
Güzel.
Abi ben yalnız bunları fena fitleyeceğim gibime
Video atmıştım çünkü.
Ee, bu sesi gelmiyordu inşallah.
geliyor.
Tamam abi. Sorun yok, sorun yok. İki etek koy.
Video atmıştım, o yüzden biliyorum yani. Bir tane troll videosuydu hani.
<laughs> Aynen. Ben trollüyorum yalnız, ciddiye almayın.
Ya mal mısın, trolleme çocuk ya.
Bana ne oğlum?
Oynayamıyorsun sonra trollüyorum diyorsun.
Abi ikiye bir.
Düşün çay trolleyeceğim oğlum. Oynama yok.
Ya çocuk ne vuruyorsun şuna?
Kaçırırsam vururum abi ya. Bak bak nasıl kaçırıyor ya.
Vuracaktım ona ben.
Ya yürü git.
Morgana versus Kalkan baba.
Ya.
Beş Q. Beş Q kafa.
Best Q E.
Ya oğlum yeter. Kendimi toplayamadım senin yüzünden.
Kendini toplayamam. Şafak bunun A D C'si nerede be?
A D C'si mi? Bakkala gitmiş şimdi gelir.
Ha tamam. Ee, ona aa adamın A D C'si yok. A D C'si.
Var ya bu çocuğa maç sonunda söveceğim ben.
Adam A D C yapmayacağım.
Şafak sen de pislik yapma lan.
Şafak tutacağım onu kanka.
Tutacaksın değil mi? Kule altına ben de dalacağım alacağım sonra.
Ulan Şahin bir oynayama bir killer var var ya sana bir söveceğim.
Ya bir dakika. Ses gidiyor bazen de çok küçük kapıyorum şunu. Tamam geldim. Hadi gel.
Sen jungle olsan ne yazar? O.
Bir de jungle yok mu lan? Ha vardı lan doğru.
Kanka.
Oğlum kule altı mı gireyim ne yapayım Allah Allah. Dalma adama. Bırak farm yapayım. A D C'si yok zaten.
Gank gelebilir adam falan yok falan biliyorsun. Çünkü tek ata at at dalacak biri var ya.
Adamlar iki kişi. Beyler oraya.
Var.
Kanka, kanka o adamı tutacağım gelirse. Gel. Hadi kanka. Tamam tamam tamam. Helal.
Bırak karasın.
Gel kanka girelim mi ya da yok yok.
Yok.
Geri çek geri çek geri çek. Heh tamam dur yetenek kullan sana uçar şunu gitsin. Yok tamam. Adam akıllı oynuyor. Heh tamam.
Abi.
Tamam tamam tamam. Sorun yok kanka.
Bende.
Kanka kaç kaç kaç.
Anason.
Gel atla atla atla. Atla kanka. O adama atla atla.
Hoppa.
Onu da alalım mı la?
Gel gel şimdi alalım ya. Çok fazla
Hadi bir sıçra.
Yok ki. Heh.
Gerizekalı ölecek alacağım basayım.
Ben alıyordum korktum her şey dursun diye.
Fark ettim. Milyonlar var diye Q atamadım.
Süperiz kanka biliyorsun ya.
Yok. Manam yok. Canım da yok.
Bu arada siz çok iyi oynamıyorum yani.
Ben çok iyi oynuyorum.
Oo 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 oo.
Çok sev yani seviyorum yani o yüzden gelişmeye.
Kaçamıyorum.
Tamam abi.
Al işte bir de fitliyor dersen şimdi sana söverim.
Ya yedi level ne yapsın herif?
Ha sakin abi ya.
Abi adam mal ya. Yemin ediyorum mal.
Ama abi boş ver boş ver bırak. Biliyorsun bak dalga geçme. Şafak base at kanka şu milyonları alalım bir. Sana para doldu benim. Ay pardon özür dilerim.
Sen bir defa vur ya.
Ben bunu trollüne A F K kalacağım oğlum.
Kanka alalım şu adamları.
Ya çocuk.
Ha.
Hayır manam yok.
Bir dakika. Ee, ben de base.
Ben bunu trollüne A F K kalacağım.
İlk önce ne çekeyim? Can biçen mi?
İlk önce cam biçen çıkacağım. Eskiden kanosamı çıkıyordum, sonra üçlü kuvvet çıkıyordum. Sanırım ama hatırlamıyorum. Öleceksin oğlum, ne yapıyorsun? Lan öleceksin. Haha, ne bağlı herifsin ya.
Oha abi A F K'ydim.
Of, şifa bastın orada gördüm.
Kanka abim gelmişti. Abi rol ya komik bu. Tank kasıyorum. Ee, tank yok. Kasmayacaksın diyeceğim. Ay. Aa şunu almadım. He he adam, <laughs> adam da ne tepki oldu. Olur abi sorun değil. Şafak.
Tarkan da sanki
Şafak.
Hı.
Geldim bir anda ne oluyor can az filan.
Neredeydin lan?
O T F var.
Hı? Şafak. Aa dur dur X'inize yardıma gideceğim. Adam orada ya gel.
X'in zağı nedir abi ya?
İşte ama.
Bak biz bu çocuğa söylemezsem ben.
Abi adam
Ya of!
Biri katledildi.
Ya o kadar da iyi oynamıyoruz biz ya.
Rakip seriye bağladı.
ya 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 ya.
Geliyorum Tarkan.
Ah be bak son anda kanka.
Ya öleceksin çocuk diyecek.
Leblebi fitledi oğlum. Rexa'yı fitlemişler. Burayı biraz siktir. Şey report. Lan!
Ha?
Ay mana potu var sandım.
Helal ya ben de abi ya çok aslında var ya böyle şey yapıyorlar ya kanka. Bunlar mute yapacağım.
Aa senin düşman sandım.
<laughs> Ben bu çocuğu mutladım.
İyi yaptın kanka.
Bu trollünü oynayacağım kanka ben.
Söyle kanka.
<laughs> Report diyeceğim bitince bir de.
Eğer yani en sevdiğiniz şey neyse yani Minecraft mı C S G O gelecek ya da önce mi yükleriz bilmiyorum. İşte Şafak çekti onu da. Şimdi Şafak çekiyor.
Hep ben çek.
Hı. Batu da çekti farkındaysan.
Değilim.
Kanka şu tanka ben vuruyorum.
Kanka A F K kalayım mı?
Ya oğlum ya deli misiniz Allah Allah.
Bilmiyorum, çok trolleyesim geldi.
Gel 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 gel.
Üç, üç tane adam.
Leblebi yine öldü oğlum. Leblebi alsa tutuyor.
Bakayım itemlerine ne almış? İtem almış.
Ben de bırak. Allah.
Kaçıyordu o.
Tamam.
Manam yok abi.
Tamam. Ne sakin oynuyorum ha. Hop be.
Morgan çokmuş ya.
Gördün mü?
Evet.
Lan! <laughs>
Hepsi alem yok bunların.
Bunları çekiyorsun değil mi?
Evet.
Fitlemezsem, ben fitlemezsem şerefsizim dedim oğlum.
Gördün mü kanka?
Ben fitlemezsem şerefsizim dedim.
Ya kapatıyorum videoyu.
Darius'u, Darius'u fitliyorum.
Batu fitliyor. Kapatıyorum ben videoyu.
Hayır hayır. Hı.
Ben trollemezsem şerefsizim dedim oğlum.
Ya yapma yapma. Abi ya.
Ben konuştum.
Bir adam kolay.
Mal bu çocuk ya.
Şaka. Sakın videoyu kapama. Öyle yapma.
Bana mı diyorsun lan?
Evet.
At kafası.
Ya abi yapmayın şöyle. Laf etmeyin bunu.
Lan amık kılıcı alacağım.
O, öyle kılıç var mı hala?
Amık kılıcı. Var oğlum. Efsane.
Oğlum çok güzel bir kılıçtı bu.
Amık kılıcı. Milletin amına koyuyor.
Ee, işte ne yapacağız?
<laughs> Zilçe hocam ne varsa best yazacağım best.
Az sonra mid'e gideceğiz. Kuleyi alalım.
Aynen kanka biz olmazsak bu ev gider söyle. Dokuz
Evet Zinço yar. Aynen oğlum ben.
Batu ya da sen fitle, biraz zorluk çıksın.
Gördün. Gördün.
Fitli mi?
Evet.
Tamam.
Fitleme fitleme.
Ben fitlemek istiyordum abi.
Fitleme reportlarım fitleme. yedi level'sın bak gider. Kanka gel gel gel.
Ana son. Gel şunları da alalım ya.
Bak.
Kaç kanka kaç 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 kaç.
Bize kaçmak yakışır mı hacı ya? Şu bir.
Ben kaçtım beyler.
Şu iki. Oo.
Oo.
Oo. Sal. Oo.
Dört.
Wow.
Kanka süper. Şafak sen git ben şunu halledeyim.
Beyler alt koridoru bırakıp size geleyim mi?
Pentam var da şimdi. Alsam da penta olmayacak.
Aynen kanka söyle.
Bile bile. Bile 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 bile.
Evet, best Zinça bakıyoruz.
Ana.
Sırf bu adam trollesin diye uzaklaştım bundan. <laughs> Amık bana öldüm.
Tüh ya, neyse. Yapacak bir şey yok.
Şafak gel şu adamı alalım.
Bir dakika önce.
Oğlum ben trollerim. Aynı zamanda da ama kızdırırsanız iyi oynarım.
Sen trolle abi, eğlencesi çıkıyor.
Evet yine bir support'tan kill almak.
Abi video, ben videoyu şey yapmak için trollüyorum ha. Love falan ne, yanlış anlamayın. Videoyu trollemek için. C S G O'da adam akıllı oynarım ama bunda oynamayacağım.
Daha C S G O almadım.
Alacağım.
Eee zıplayamadı.
Aa, Rex'a yine taşlarından yine.
O best ulti ever.
<laughs> Best ever.
Abi beni vurmam adamın ölmesine yetiyor ya.
Aa.
Ben olmasam ne yap?
Ya Hakan bir zahmet ol artık ya, kurusun. Bir de övünüyor ya. Ya aman sor.
Öldün kanka, yapacağım.
Ve say. Bu adama yine ping swap yapsam.
Bu adamı kim kastırdı ya?
C S G O'dan alıştım soru kim demeye.
Kim, Darius mu?
Ha, <laughs> sence kim kastırdı?
Ölüyordu o yüzden.
Zinça oynamayı bilmiyor, konuşuyor ha. otuz level bir de. Tam sövülmelik. Maç sonu hem report diyeceğim de söveceğim zaten. Orada videoyu bitir bence Şafak.
Neden?
<laughs> Fena sövüşlere geleceğiz. Git kırmızı falan al git. Geri zekalı.
Eğer nasıl diyeyim, başka istediğiniz bir oyun varsa lan yazın.
Bok gibi kalma ortada. Al işte yine gel.
Kanka
C S G O
G T A beş istiyor
çok şey.
gelecek keşke.
Tarkan, çekecek misin?
Ha ya yakında falan ya Xbox'ta var da kanka.
<laughs> Abi hemşireliğini alacağım ya.
Ya çekemem.
Oo.
Aynen aynen.
Lan! Beni esir aldılar.
Esir aldılar.
Allah belanı ver.
Geliyorum geliyorum, kaç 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 bize gel. Öl.
Geliyor sacı.
Ulti attı ulti attı.
Öldüm.
Yürü kanka koş.
Ne yapıyorsun?
Abi siz bunları alın ya.
Burada hız var abi, oradan niye gidiyor?
Zinça çok... Aa Darius gel. Dari dari dari. Aa
Ya ya.
Dararı dararı.
amık kılıcı aldım beyler. Beyler amık kılıcı aldım.
Oo be.
Elini taşın altına sokma vakti geldi.
Amık kılıcı aldım. Amına koyma vakti geldi. Ne katılabilirim? Savaş savaşmış o.
Koş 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 koş.
Bana bir savaş çizmeleri kas. Savaş çizmeleri. Aldım kılıcı.
Ah. Aa orada mıydı lan bu herif? Yardım et yardım.
Yeni gel.
Fener at bir şey yap.
Geliyorum bebeğim. Bebeğim geliyorum.
Abi ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi?
Azrail ne yapıyorsun?
Abi fener atacaktı.
Thresh kaç. Geliyorum.
Tecavüz et.
Tecavüz. Amık kılıcım var beyler. Amık kılıcı.
Abi Şafak ya, orada fener atacaktım, kaçacaktım kanka ben.
Ha değil mi? Kaçacaktım orada.
Ya beyz atıyor. Ne diyor? Eksik buldum malları. Şuraya bak.
Gidelim.
Aha.
Bir ultim olabilir. Bir şey olmaz. Sadece vurdu.
Aa şey, aa bir item almayı unuttum. Neyse. Alacağım al.
Dikkat et.
Aynen bak bunların ikisi arkadaşmış kanka. Onu anladık.
Senin sayende sen olmasan.
Abi adam yedi level, ben support on level'ım ya. altı killim var ama yani isteyerek almadım. Bir tanesini galiba yanlışlıkla aldım. Diğerleri kasıtlı değil. Yani onlar da kasıtlı da tektim. Şafak girelim mi Pampa? Oo, iyi de E atlalım, E mi? Tamam kanka dur dur gel gel. Kanka bu adam kalktı ama. Tamam.
Darius orada mı? Darius orada mı?
Öldürdüm az önce.
Ah be!
Kanka dalsakmış.
Heh git abi, gelme daha iyi.
Fitleme Batu.
Ya Batu sen de yanımıza gel artık he.
Kanka ben bunu fitlemem.
Dal dal.
Gideceğim mal dalacağım bunu da.
Batu kaç! Batu! Batu! Batu kaç!
Ağırdım ağzına gerizekalı. Ne konuşuyorsun? Amık malı.
Amık malı mı? Sensin lan o.
<laughs>
Hop.
Geliyorum.
Böyle laf edersen böyle. Ha şimdi mi geliyor?
Pardon. Kanka adamı kestim, ne yapayım?
Ocağına base at, base. Gelme gelme base at. Onu al base at kardeşim.
Tamam kardeşim.
Gel mavi almama yardım et.
Ben mi?
Evet.
Base atacağım hemen. Keşke şundan alsaydım.
iki yüz üç para.
O zaman ne anlamı kalacak?
Sus lan.
Tamam.
Ben coşku aldım.
Helal be. Ejder.
Ya dur.
Çıkartıyor mu alsam? Yok ben coşku alırım.
Ha Morgana var.
Büyü direnci.
Bu item güzel olmuş.
Kanka. Ben şimdi şey alıyorum.
Ya.
Abi onu görmedim.
Abuk subuk ölüyorsunuz. Ben size niye gidiyorum?
Kara balta alacağım.
Abi baksana. Adam.
Geliyorum.
Adamlar çevirecek beni abi.
Geliyorum Thresh, sen devam et.
Şey attı. O adam hani almadı ya freni. Freni.
Thresh kanka arkandan geliyorum. Zinçayo Dari, Dari var. Gitme.
Gel gel gidelim gel.
Veya midi vermememiz lazım.
Işınlanman yok değil mi kanka? Şafak gel sana da kill vereyim Batu.
Bu maç çevrilir.
Yani kill almana yardım edeyim. Şşt. Buradayım. Atlasana üstüme. Noob. Bu arada böyle şeyler falan diyorsam şakası.
Bu maç çevirirler.
Oo, oo, oo.
Şunu keseceğim de bunun şuradaki görüşünü alalım. Şimdi biraz para gelsin.
Gel gel hızlı al. Hızlı al da onu kanka. Hız veriyor ya. Hız alır uçarız.
Ultimi alsam mı?
O. Bes. Gel gel. Şş, gel buraya gel buraya gel. Hemen alalım şunu. Koş. Gel adam keseriz. Koş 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 koş.
Sakin ol Thresh.
Slash.
Adamı çekersin ben ağzına vururum. Al işte. Kaç kaç Allah kahretsin.
Topu yetişsin biri.
Abi basmayın şuna ya.
Jace topa git.
Ha, kanka sen kaç hemen. Şşt buradayım lan.
Ana.
Bırak bırak dalma dalma. Oo gel.
Hadi gidelim Osman.
Oh toplanmışsınız oraya.
Geliyorum.
Sarı geliyor. Ben gidiyorum. Buraya bir.
Penta var orada bana.
Kanka e, ulti attım ha.
Ya abi bir T P var, ben geliyorum oraya ya.
Abi. Adam abi.
Öleceksiniz abi, geliyorum. Abi öleceksiniz, geliyorum.
Ha sen neredesin Batu?
Gerizekalı bana topa gidin dediniz, ben gittim.
Niye topa git dedin ha çocuğa?
Morgana. Sana bir morg.
Tamam. Morga alalım seni. Helal. Aa sen aldın.
Helalsin be. Q'yu fulledim ben.
ikiye altı oyun.
Şurayı biraz ittirsem mi?
Batu!
Ha?
Sen ikiye altı ben altıya iki.
Kanka sen hep kase attın ama.
Ne kasesi abi, görmedim.
Konuşma lan.
Kule altına o kadar ana adam aldım.
Şşş, tamam Tarkan, tamam Tarkan.
Bak Şafak gördü abi.
Tamam şaka gördüm. Sakin ol.
<laughs>
Bir şeyle çekmen lazım abi. Her yerde göremezsin.
Barona şey atayım da. Totem. Ne olur ne olmaz.
Burada adam.
Bunlar barona da gelir şimdi.
Barona mı gelirler?
Robot açtık lan.
Hoşuna mı gidiyor?
Evet. Baron. Okey nigga.
Dayan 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 dayan. Dayan dayan dayan.
Tut onu, tut onu, tut onu.
Ya ne dayan oğlum ya?
Vurdum ben o adamı ha orada.
Hidden power.
Helal.
Geliyorum.
Şunu al kanka hemen.
Alıyorum bebeğim. Oyun mu bitti?
Evet arkadaşlar. Eee Ee, geldik.
Evet arkadaşlar ilk LoL'de sonuna geldik. İyi günler.
<laughs> Bitti bitti
İyi Abone
Oyun var.
ben.
olmayı